Evet değerli izleyiciler, yapmış olduğumuz araç şarj cihazının tanıtımını göstereceğim şimdi. E, yaptığımız cihaz monofaz elektrikli şarj cihazı. E, resimden de gördüğünüz gibi. Şimdi cihazın e, tanıtımı ve kullanımını göstereceğiz. Cihaz ilk açıldığında şu anda boşta olduğunu gösteriyor. Araç şu anda bağlı değil. Şimdi e, şuradaki kırmızı düğmeye bastığımızda e, cihazı kaç ampere şarj etmek istediğimizi belirleyeceğiz. Bakın bastıkça on amper, on bir amper, on iki, on üç, on dört bu şekilde istediğimiz değere kadar ayarlayabiliyoruz. otuz otuz iki ampere kadar ayarlanabiliyor. Bakın her basmamızda
Artıyor.
değer artıyor. En son otuz ikiden sonra altı ampere geçiyor. Biz şu anda denemek için yirmi amper üzerine şarjı açacağız. yirmiye ayarlıyorum. Evet, şu anda yirmi amper üzerinden. Şu ekranın sol alt tarafında görmüş olduğunuz çektiği akımı gösteriyor. Sağ taraftaki de e, tükettiği enerji miktarını gösteriyor. Sağ üst köşe de geçen süreyi gösteriyor. Şu yirmi gördüğünüz rakamda e, kullandığı akımı gösteriyor. Cihazın genel özelliği bu. Yeşil düğme ise e, çift ekran kullanımında kullanacak. Yani şarj esnasında hem ekranı görmeyi hem de şarj ekranını görmek için kullandığımız bir tuş. Onu çalışma esnasında göreceğiz. Şimdi cihazımızı bağlayacağız. Şimdi araca bağlayacağız. Bakın. Bakın şarj oluyor, ekranı geldi. Şu anda şarj başladı. Araçtan da göstereceğim. Bakın şu anda mavi renk yanıp sönüyor.
Araçta da göstersin.
Aracın içinden de şarjı gösterelim. Bakın şu anda ekranda aracın şarj olduğu gösteriliyor. yüzde seksen beş. Şöyle daha net görünür.
Video tabii.
Bir saniye. Bakın şu anda şarj olduğunu, yirmi amper üzerinde şarj olduğunu gösteriyor. Şimdi yeşil düğmeye bastığımızda bakın diğer konuma geçiyoruz. Şu anda on üç nokta yirmi iki diyor. Tüketilen şeyi gösteriyor. Geçen süreyi gösteriyor. Tükettiğimiz enerjiyi gösteriyor. Tekrar yeşile bastığımızda bakın şu anda şarj ekranı tekrar geri geçiyor. Cihazın kullanımı bu şekilde.
Bu cihazımız elektrikli arabaların hepsinde kullanılabiliyor. Türkiye'de kullanılan zaten tip iki diye kullandığımız bir soket tipiyle kullanılıyor. Tüm elektrikli araçlarda, Türkiye'deki tüm elektrikli araçlarda rahatlıkla kullanılabilir. Bu cihaz monofaz olarak tasarlandı. Trifaz da aynı mantıkla çalışıyor. İyi günler.